Yeniden merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere alinazik tarifim var. Hemen tarife geçiyorum, iyi seyirler. dört tane patlıcanım var. Patlıcanı bu şekilde bıçakla deliyorum ve daha sonra fırın tepsisinin içerisine alıyorum. Dilerseniz birkaç tane biber de ekleyebilirsiniz. Patlıcanlarımızı közlemeye alıyorum. Tencerenin içerisine üç yemek kaşığı ayçiçek yağı ekledim ve daha sonra kuşbaşı doğranmış yedi yüz gram eti ekledim. Şöyle bir karıştırıyorum. Daha sonra tencerenin kapağını kapatıyorum ve etlerimizi pişmeye bırakıyorum. Etimiz gayet güzel sulandı gördüğünüz gibi, kurutmadan pişirelim. Ara ara kontrol ediyorum. Etimiz piştikten sonra içerisine küçük bir diş sarımsak rendeliyorum. bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı karabiber ekledim. Şöyle bir karıştırıyorum ve ocağımı kapatıyorum. Alinazik kebabımızın etleri hazır. Patlıcanlarımız fırından çıktı ve kabuklarını soydum. Bu şekilde ince ince pürüzsüz hale gelene kadar kıydım ve bir kasenin içerisine aldım. Bir kase yoğurdu bu şekilde çırpıyorum. Pürüzsüz hale gelene kadar çırpalım. Daha sonra patlıcanların üzerine ilave ettim. Bir çay kaşığı tuz, üç diş sarımsak ekledim. Ve şöyle bir karıştırdım. Ve artık hazır. Hazırladığım patlıcan sosunu servis edeceğim tabağımın alt kısmına bu şekilde yerleştiriyorum. Orta kısmını hafifçe oyuyorum. Açık bırakmış olduğum orta kısmına hazırladığım etleri bu şekilde ilave ediyorum. iki yemek kaşığı tereyağını erittim ve üzerine eridikten sonra yarım çay kaşığı toz biber ekledim ve bu şekilde Ali Nazik'in üzerine gezdiriyorum. Dilerseniz közlenmiş biberleri de servis edeceğiniz tabağa ekleyebilirsiniz. İnce ince kıyılmış maydanoz ekliyorum. Alinazik kebabımız artık hazır. Videomu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.